Merhaba arkadaşlar, Kahve Faslı Sevinç'e hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, unutmayalım. Birinci kanalım da var Kahve Faslı. Oraya da Eylül ayı tarot yorumları videolarınızı paylaşıyorum. İzlemenizi tavsiye ederim. Şimdi arkadaşlar bakalım. Senin en çok neyini kıskanıyorlar? Bir bakalım. Bakın, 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 bakın burada, bakın, bakın. Burada belki de ailene düşkünlüğünü kıskanıyorlar. Anahtar kralı bakın evine doğru gidiyor. Çok neşeli bir kral. Ondan sonra evine düşkün olman, neşeli olman, aileye düşkün olman kıskanıyorlar olabilir. Başarılı olman kıskanılıyor olabilir. Çünkü burada asaların kralı. Tutkulu olman, hedeflerine daha cesur olman, ondan sonra daha hızlı olman, atılgan olman. Ayrıca burada arkadaşlar bakalım daha burada planlı hareket etmen, planlı olman. Yine burada evet, yine burada planlı hareket etmen. Bakın iki yerde de paranı iyi tutman, tutumlu olman, huzuru para harcamaman, düşünerek harcaman, bakalım yaz ve kış. Burada yapılması gereken işleri zamanında yapıp daha sonra da bunun kış gelince de bunun faydasını görmen, düzenli olman diyebilirim. Burada aslında değişime hazır olman, şifacı olman, bir dönüşümden geçmen, bu dönüşümde içindeki iç sese kulak vermen, başka burada gül kralı, daha sevecen, sevgi dolu olman, sevdiklerine daha çok böyle sevgi göstermen, onları sevmen, sarman, koruman, şefkatli olman. Tırmanış, yükselişe çıkmak, yani burada yükseğe çıkmak, başarmak, başarılı olmanı, yükseğe çıkmanı, zirveye çıkmanı, buradaki durum çok fazla kıskanılıyormuşsun. Zirveye çıkman, paranı kazanman, Bir şeyi çok başarman, gözcü, yani burada tetikte olman, her konuda tetikte olman, fazlasıyla olacak şeylere daha önceden düşünüp bilmen, belki de ona göre hareket etmen. Yine burada, yani burada zamanı doğru kullanman, her şeyi zamanında yapman. Demek ki çok düzenli bir kişi buradaki kişi. Senin düzenli olman, her şeyi zamanında yapman, zamanında yetiştirmen, zamanını iyi kullanman da çok kıskanılıyormuşsun. Başka burada belki de hayatınızda yeni bir başlangıç, çocukların olabilir. Çocukların kıskanılıyor olabilir. Çocukların iyi anlaşması olabilir. Güzel güzel çocuklar yetiştirmen olabilir arkadaşlar, çocuğu olanlar için. Daha terbiyeli, daha belki iyi bir eğitimci olabilirsin. Bu kıskanılıyor olabilir. Çocukların kıskanılıyor veya iyi bir anne olabilirsin. Güzel bir çocuklar yetiştirmiş olabilirsin. Bunlar fazlasıyla kıskanılıyor olabildiği gözüküyor. Sevgi dolu olman daha fazlasıyla. Çok sevgi dolu bir insansın. Yani yaptığın işe odaklanan bir insansın. Yani hakkını veren bir insansın. Bir şeyle uğraşıyorsan bütün odağın onun üstünde olması. Ona tamamıyla odaklanıyorsun. Bütün her şeyini ona veriyorsun. Ve bu durumda da tabii ki başarıyı getiriyor arkadaşlar. Burada çeşitlilik, yani hayatında aslında çok çeşitlilik var. Yani gezmek, plan yapmak, bir yere gitmek, seyahat yapmak, yolculuk yapmak, özgür olmak, canın istediği yere gitmek, canın istediğini yapmak. Bunlar da çok fazla dikkat çekip kıskanılıyormuşsun dedi. Yine burada Gül Kraliçesi, sevgi ve çok sevgi dolu bir insansın, şefkat dolu bir insansın. Sevdiklerini sarıp sarmalaman çok fazlasıyla sevgide kalman, severek çözüm bulman, bunlar fazlasıyla kıskanılıyormuş gözüküyor. Başka egolu insanlarla belki de çevrende belki de egolu insanlar var. Onlara ne bileyim bir vurdum duyman olman, belki de hiç böyle önemsememen.
Buraya tamamıyla ya okuyorsun, ya çok okuyorsun, ya çok bilgi bir insansın. Ya yaptığın işte çok bilgilisin. Dünyaya ışık saçıyorsun. Işık veriyorsun. Belki de bunlar da çok kıskanılıyormuş. Bakalım. Çok ilham verici bir insansın diyor. Burada ilham vericisin. İnsanlara ilham verebiliyorsun. Çevreni daha böyle çevrendekilerine daha çok sarılıyorsun. Çevrendekilerine daha çok ne bileyim ilham veriyorsun. Onları burada özellikle onları yani çevrendeki insanlara da burada ilham veriyorsun. Yani öyle bir enerjin var diyor burada ve o insanlar bunu kıskanıyor. Girdiğin ortama, çevreye böyle ilham saçıyorsun gibi. Sıradan bir insan değil, yetenekli bir insan olarak <laughs> derken yeteneklisin. Yeteneklerini çok kıskanıyorlar baştan. Çok yeteneklisin. Yeteneklerini kıskanıyorlarmış. Çok yetenekli olduğunu. Oo, çok güzel. Bakalım. Buradaki durum arkadaşlar aslında nerede duracağını biliyorsun. Yani nerede ne konuştuğunu, nerede nasıl durman gerektiğini çok iyi biliyorsun ve insanlar bunu kıskanıyor. Burada istediğin zaman çıkıp dünyaya ışığını saçabilirsin. İstersen içeride kalabilirsin. Ne yaparsan yap yine de burada senin bir şekilde ışığının çok parlak olduğunu ve bu insanlar buna aşırı bir kıskandıklarını, insanlar ışığın çekildikçe birileri çok rahatsız olduğunu söylüyor diyebilirim. Evet, gerçekten burada çok zor, burada çok en önemli belki en zor çalışmaları yaşamış olabilirsin, başarmış olabilirsin. En zor ve en çok uğraşmış işleri başarmış olabilirsin. Özellikle burada ateş elementi çok fazla gözüküyor.
Belki bu konuyla ilgili bu kadar zorluğun üstesinden nasıl gelebiliyor, nasıl başarabiliyor, nasıl yapabiliyor, nasıl bu halen daha bu kadar şeyler yaşadığı halde nasıl halen pes etmiyor, çalışıyor belki görüyorlar çok şey yaşadığı halde. Yani aslında sana açılan yolların, kapıların ve senin aslında gitmen gereken yoldansa daha çok macerayı sevdiğin, değişikliği sevdiğin ve daha farklı şeyleri göre belki daha farklı şeylerin peşinde gittiğini, aynı yolda değil de daha farklı şeyler sevmeni, denemeni kıskanıyorlar olabilir. Evet. Ya hayatında bu kadar fırtınalar yaşadığı halde belki de yanlış yapıp düştü, kalktı ama halen bir şey olmadı. Nasıl bu kadar durumların içinden çıkabiliyor? Nasıl bu kadar güçlü olabiliyor? Nasıl bu kadar dengeyi sağlayabiliyor? Nasıl başarabiliyor? Nasıl iradeyle, daha bilgelikle, nasıl bu zihnini bu kadar iyi bir şekilde yönetebiliyor? Yani sizin çok başarılı olduğunuzu, çok akıllı olduğunuzu söylüyor buradaki kartlar. Ve sonra en son gelen kartınıza da bir bakın. Ve burada 4 element ve arkadaşlar taç. Bir şeyi başaracaksınız. Çok başarılısınız ve bir başarı, bir çelek, işte bir taç, pardon bir taç kafanıza takılıyor. Siz çok güçlüsünüz. İradenizle, bilgiliğinizle, zihninizle ve bir başarınızla bir ödül alabilirsiniz ya da burada veya bir üst konuma çıkabilirsiniz işinizde. Her neyse burada gücü ve dengeyi gerçekten çok güzel bir şekilde ifade edebildiğinizi, amacınıza ulaşabildiğinizi gösteriyor ve bu konuyla ilgili de çok fazla kıskanıldığınız gözüküyor. Evet, kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.